Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kırık beşik nasıl tamir edilir onu göstereceğim, anlatacağım. Buradan bir kırığımız var arkadaşlar. Buraları çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunları silikonla da tamir edebilirsiniz. Ama elinizde böyle tutkal varsa 5 lira zaten o zaman. Şu an biraz daha pahalı olabilir. Tabi bayağıdır duruyor. İnşallah bozulmamıştır. Bunları yapıştıracağız arkadaşlar. Durmasını, kurumasını bekleyeceğiz. Donmasını bekleyeceğiz. Olmazsa silikonla veya vidayla tamir etmeye çalışacağız. Veya Japon yapıştırıcısıyla. Evet arkadaşlar, bu şekil bayağı bir yedirdik. Şurada biraz kalmış, burada süreceğim. Sonra sokacağız buradan. Evet arkadaşlar, bu şekilde taktık bu tarafını. Bu tarafını görüyorsunuz.
Evime giren
Açacağım şimdi. Takacağım buraya. Evet arkadaşlar, önce altı takıyoruz. Arkadaşlar uzun süre kaldığı için bu tıkanmış olabiliyor. Şuradan yardımıyla da açabilirsiniz.
Buraya giren bir daha çıkamıyor.
Veya bu şekilde sürebilirsiniz arkadaşlar. Fırçayla da sürebilirsiniz ama fırça sonra atmak zorunda kalırsınız. Yapışır çünkü. Evet. Daha bastırabilirsiniz arkadaşlar. Tutkal elden kolay çıkar arkadaşlar. Şu an bu hazır. Bir tarafını takalım. Şu şekilde. İkisini aynı anda takmanız lazım, yoksa çıkartamazsınız. Diğerini takamazsınız.
Evet arkadaşlar iki tanesi de hazır.
Ben sana çok sinirliyim.
Bir kurumadan bir peçeteyle silmek yarar var. Çıkıyor diğer şey öyle bekletmek <laughs> gerekmez yani. Arkadaşlar döndürerek de sokabilirsiniz şöyle. Evet. Şöyle. Evet, şu an taktık. Şu fazladan şöyle sıyırabilirsiniz. Peçete yardımıyla silebilirsiniz zaten.
Bunu oynayacağım, bir daha çıkamayacağım.
Bu taraf hazır. Diğer tarafta da taktık zaten arkadaşlar. Şimdi burayı yapacağız. Evet arkadaşlar, şu parçayı yapacağız şimdi. Alttan üstten bu traktörün geçireceği yere yedirmemiz lazım. Daha önce şu altı da sürdük oynamasın diye. Evet arkadaşlar bakın. Bıtırağın biri alttan biri üstten şöyle kastırarak bu üstten bir alttan oldu. Yani tam nasıl kırıldıysa öyle oturtmamız lazım. Şu an için alttan da sürüyoruz. Üstten de sürüyoruz. Sonra gerekirse kırmızıyla boya kapatırız. Burayı fazla temizlemene gerek yok. Ama şöyle bir silmenize yarar var yani. Şurayı komple silebilirsiniz.
Şu anda köşelerini sildim. Zaten alttan takviye yapacağız, silikonla olsun, gerek şeyle olsun. Evet arkadaşlar, beşik tamirimiz bu şekilde. Bunu kurumaya bekleyeceğiz. Sonra alttaki çubuklarını takacağız. Çıkan yerler varsa yine yere bastırın şöyle arkadaşlar. Şimdi malzeme koyun, kurumasını bekleyin. Emeğe saygı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşçakalın.